Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemleri unutmuyoruz. Totemler sizin için. Bu kadar insan kolektifte değil mi arkadaşlar? Aboneler, seyreden arkadaşların her birinizin birbirinize aslında iyi dilekleri bu açılımlar değil mi? Niyetlerimizi bu doğrultuda alıyoruz. Siz de lütfen dahil olun. Abone olmayan arkadaşlarım abone olsunlar. Niyetlere şey olmuyorlar arkadaşlar, odaklanamazlar o zaman. Çünkü niyetler bu doğrultuda ve dahil olamazlar. O nedenle beğenmeler ve yorum yazmalar, yorumlarda da aklınızdaki kişinin baş harfi ya da arkadaşlar bunlar da olmasa videoya denk geldiğiniz saatler önemli. Bunu özellikle söylemek istedim size. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir hayatında ne oluyor? Önemlidir arkadaşlar. Gerçekten bir şeyler görüyorsanız doğru mu görüyorsunuz? Duyuyorsunuz, doğru mu duyuyorsunuz? Bunu öğreneceğiz. Ondan haber alıyorsunuz ya da almıyorsunuz. Bakacağız. Onun bilinçaltı değil mi? Gündeminde ne var? Önce onları bir okuyacağız. Daha sonra da arkadaşlar seninle ilgili değil mi? Diyeceğiz ki tam şu an senin hakkında ne düşünüyor aslında? O kafasında neler var? Seninle ilgili düşünceleri ne? Ne düşünüyor hakkında diye soracağız arkadaşlar. Önceliğimiz kişinin gündemi, bir yol ayrımına geldim dediği durumlar var. Şu an için bir karar verilmiş yol ayrımı konusunda bir nefes aldığını, aslında orada da kafasında bazı soru işaretleri olduğundan bahsetti. Ve bazı şeylerin sağlam olmadığını, yani taşlar aslında hayatımla ilgili konularda yerinde değil, yani taşlar yerine oturmamıştı dedi. Bunun için bazı hazırlıklar ve bu oturmayan taşlar, yapı taşlarını tek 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 yeniden oturtma, sağlamlaştırma, tekrar başlama durumundan bahsediyor arkadaşlar gündeminde. Ve burada adil olmak dedi. Burada yol ayrımına girdiği küs ayrı dargın olarak alın ya da ex partner arkadaşlar ya da birliktesiniz, fikirsel ayrılıklar, kararların farklı oluşu değil mi? Bir yol ayrımı. Burada diyor ki evet bir yol ayrımı var şu anda hayatımda ama burada zemini sağlam değildi bunun diyor. Bakın sağlam olmayan ilişkiler nasıl evlerde sağlam olmazsa değil mi? Zemin etütlerinde bir sağlamlık olmazsa çöker. Burada da diyor ki evet sağlam olmamıştı bu ilişki. Bundan dolayı aslında şu an bir nefes alıyorum, geride duruyorum. Ama adil olanı da yapmak istiyorum. Benim hazırlığım bu ilişkide, bu yol ayrımı konusunda önce adaletli olmam gerekliliği dedi. Burası önemli arkadaşlar, aklınızdaki kişinin gündeminde. Bakalım Hoş o. Ne diyecek kişinin gündemiyle alakalı, destekleyecek mi, önerimi söyleyecek değil mi? Yaratıcılık. Evet. Şu anda bu yol ayrımı aslında onun kafasında bazı fikirler oluşturdu dedi. Nefes alıyor, almaya çalışıyor. Çünkü tecrübe etti bu durumları ve tecrübe etmeye devam ediyor aslında. Ve şu anda akıntıya kapılmış, evet akıntıya kapılmış, taşlar yerinden sarsılmış, ne yapacağını bilmeyen, sadece bunun da onun hayatında bir tecrübe oldu dediği durumları yaşıyor. Ama ne dedik? Bakın geçmişte yaşıyor şu an için bu enerji. Ve bu geçmişte yaşamışlığı aslında böyle kafasında çok daha farklı projeler kendisine yolunu belirlemek konusunda ona bir farkındalık katıyor diyor kartlar bize. Ve şu an adil olmak istiyorum ama bazı konularda da hani böyle adaletsizlik yaptığım doğru ama bilerek kasti de yapmadım, olayların buraya geleceğini bilmedim diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gündeminde. Bakalım neyden bahsediyor değil mi? Hadi bakalım senin hakkında ne düşünüyor diye soracağız. Açıyoruz kartlarımızı. Lütfen herkes bir odaklanabilir mi? Aklındaki kişi senin hakkında ne düşünüyor? Hadi bakalım ne düşünüyormuş? İlk kartımıza başlayalım. Evet arkadaşlar bakın ayrılık enerjisi verdim. Küs, ayrı, dargın, yol ayrımı demişti kartlar bize. Evet. Diyor ki her şey yıkıldı hayatımda, her şey alt üst oldu. Yıkılan kuleler kartı arkadaşlar. Her şeyin yer gök gök yer olur. Öyle bir kartı anlatır. Yol ayrımı dediği de daha çok ayrılık enerjisi arkadaşlar. Ya da tartışma enerjisi ayrılığa kadar gidebilecek bir tartışma enerjisi olabilir. Ama şu an bu konuyla alakalı tecrübe ettim diyordu değil mi gündem enerjisinde bazı şeyleri. Ufak ufak bir şeyleri toparlayabilir miyim? Ve burada ama korkularım var çünkü her şey açığa çıktı bazı mevzularla alakalı ve şu an korkuyorum. Bu durumu toparlamam galiba çok zor dedi. Olayları askıya almış arkadaşlar. Şu anda olaylara başka açıdan bakmaya çalışan bir enerjiden bahsediyoruz. Burada geçmişte yaşıyor dedik değil mi? Şu an evet geride, askıda kalmasında sebebi şu, orada durup beklemiyor arkadaşlar. Olayları askıya alıyor evet ama başka bir vizyon arayışında, orada da geçmişte takılı kalıyor aslında sizinle ilgili. Ve diyor ki evet alma verme dengesini sağlayamadım. Aldım vermedim. Arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuzun aklındaki kişiler sürekli almış ve size karşı bir şey sunmamış. Bu ne olabilir arkadaşlar? Bakın burada da adil olamadım demişti değil mi? Bu kadar kartlar örtüşür mü birbirine? Enerjinize sağlık. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Ama bu okuma bireysel bir okuma değil arkadaşlar. Kendiniz için bir danışmanlık almanızı her zaman öneririm. O sizin iyiliğiniz için. Enerjinizin benimle uyumlandığını düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var.
Arkadaşlar şunu lütfen bu karta odaklanalım. Seninle ilgili ne düşünüyor değil mi? Hakkında ne düşünüyor dedik. Senin hakkında ne düşünüyor? Ne dedi? Her şey alt üst oldu. Ayrılık enerjisi. Kötü şeyler yaşandı ya da bazı şeyler açığa çıktı. Ayrılma olmasa da arkadaşlar müthiş bir yol ayrımı durumu olmuş. Kişi diyor ki evet bu durumu toparlayabilir miyim? Ama onun için verdiği bir karar yok. 10 yaşında bir çocuğun acaba dediği bir durum bu. O kadar küçük enerjileri bu anlamda çünkü korkuyorum diyor. Geçmişte yaşıyor şu an, korkuları var. Olaylara da başka açıdan baktığı zaman dedik. Yani gündeminde bahsettiği enerji sizsiniz. Adil olmak, adil davranamadım. Bakın alma verme dengesini sağlayamadım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi alma verme ne demek? Sürekli enerjinizi alır. Yani örneğin işte ekonomi olarak olabilir, maddi bir şey de düşünebilirsiniz ama böyle bir durum yok diyorsanız arkadaşlar, yani enerjinizi alır. Sürekli onu beslersiniz, sevgi, saygı, sadakat karşı taraftan görmezsiniz. Sürekli veren bir enerji olursunuz ki bu videoya denk gelen arkadaşlarım aklınızdaki kişiler için çok fazla taviz ve emek harcadınız. Çünkü kişi bile bunu bilinçaltında farkında diyor kartlar. Evet bunu sağlayamadım dedi. Bakın senin hakkında ne düşünüyor benden kaynaklıydı. Ben bunu sağlayamadım dedi. Ama galiba bu burada bir sonuna kadar gitti. Artık yol ayrımı, ayrılık enerjisine kadar gelindi. Ama ben isterim ki ufak ufak da olsa hayatımda lütfen seninle ilgili konularda düşüncesi bakın mutlu tesadüfler olsun diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi şu an korkuyor ama yine de sizi gözlemliyor. Uzaktan gözlemlemek. Arkadaşlar bunu sosyal medyalardan düşünebilirsiniz. Ya da işte herhangi bir sosyal medya gruplarından, ama sizi gözlemliyor, onu söyleyeyim size. Ve diyor ki şimdi olaylara başka açıdan bakıyorum ama acaba biraz esneklik olunabilir mi bu durumla alakalı? Yıkılan dökülen şeyler arkadaşlar, yer gök gök yer olmuş bu ayrılıkta ya da bu tartışmada, ayrılınmadıysa bile bir yol ayrımında arkadaşlar. Evet diyor ki evet bir esneklik olabilirdi aslında diyor ama burada kendini yargılayan bir enerjiden bahsediyoruz. Çünkü bu senfoni daha bitmedi. Benim kafamda hala seninle ikimizin şarkıları, konuşmaları veya birliktelikleri hala benim kulağımda diyor arkadaşlar. Bitmeyen, gitmeyen aslında bir durumdan bahsediyor bize aklınızdaki kişi. Senin hakkında bunları düşünüyor arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Senin hakkında düşünceleri. Evet kontrol edemedim bazı şeyleri. Bakın bazı şeyleri kontrol edemedim. Seninle bütünleşebilir miyiz? Evet. Çünkü biz zıtların uyumuyuz her şekilde.
Ne yaşarsak yaşayalım birbirimizi tamamlayan enerjileriz diyor. Böyle düşünüyor arkadaşlar size. Şu andan sıradan gibi görünüyorsa da yaşamım aslında seni bir şekilde gözlemliyorum dedi. Şu an tembellik ediyorum. Evet, belki harekete geçmiyorum ama geçemem. Şu olaydan sonra zor diyor. Ondan kaynaklı olarak bir maceraya atılacak arkadaşlar sizinle ilgili ama buradaki detay da şu. Kişinin kafasındaki durum şu: alma verme dengesini sağlayamam. Şu dakikaya kadar ya da sağlayamıyorum, bu konuda adil olamıyorum. Belli başlı bir yapısı var arkadaşlar. Sürekli alan bir enerji, günün birinde ben de vereceğim der. Bu da nedir? İşte yardım edebilir veya sevgisini, saygısını, sadakatini arkadaşlar, ama bu enerji cimri bir enerji. Bunu sevgiyi vermemek de cimrilik, biraz da bencillik sezinliyorum aslında. Evet, devam edelim. Senin hakkında ne düşünüyor da? Evet, aslında fırsat yaratılmalı ama bu fırsat diyor, bakın büyük bir eylem olmalı. Bunu istiyorum ama içime dönüp bakıyorum. Bakın içime dönüp bakıyorum, düşünüyorum. Üçüncü adalet kartı. Evet. Arkadaşlar üçüncü adalet kartı. Adaletsizlik yaptığımı çok farkındayım. İçime dönüp baktığımda ruhumda bunu hissediyorum ve kendime öfkeleniyorum bu konuyla alakalı. Net ve bazı kararlar vermem lazım. Bu kararların da sorumluluğunu alabilmem lazım. Yanlış yaptım diyor. Ya stratejik davranayım derken yani aslında oradaki konu bu ayrılık enerjisine kadar gitmezmiş de. Bakın orada bugün düşündüğüyle sizinle ilgili konularda aslında oraya kadar da gitmezdi diyor. Ama arada bazı şeyler oldu. Adaletsizlik yaptığımı söyledi ki doğru. Orada da keskin çizgiler ve konuşmalar oldu aramızda diyor. Aklınızdaki kişi çok hak veren 3 adalet kartı diyorum arkadaşlar. Evet, aslında bir eyleme geçebilsem, senin istediğin gibi bir şeyler yapabilsem o zaman biz mutlu mutlu oluruz. Bu hikayenin bitmediğini şöyle içime dönüp baktığım zaman zaten görüyorum diyor arkadaşlar. Bir saniye anneciğim, anneciğim, anneciğim. Zaten arkadaşlar özür dilerim. Zaten bu hikayenin bitmediğini evet görüyorum dedi bize. Bunun farkında bir enerji. Bitmedi bu hikaye ama sizin istediğiniz gibi bir eylem, hareket biraz zor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Evet, devam edelim. Adaletsizlik yaptım demişti değil mi? Çatışma ve kaos yaşandı. Adil olmayan şeyler yaptım. Evet. Bakın bilinçaltı. Kişi bunu size kelimelerle söylemiyorsa bile, bakın söylemiyorsa bile farkında bir enerji diyebiliriz. En azından bilinçaltında arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim.
Evet, bolluk, bereket. Evet, kendime o kadar öfkeleniyorum ki sanki sen gittin veya durumlar bu hale geldi, benim hayatımdan bolluk bereket gitti diyor. Ama derinlerde bir yerlerde bu durumu telafi edeceğime inanıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Anneciğim, bunu telafi edebileceğime inanıyorum dedi. Burası önemli değil mi arkadaşlar? Ama 3 adalet kartıyla şunu size net olarak söyleyeyim. Kelimelerle dile getirmiyorsa da aklınızdaki kişi hiç önemi yok. Bilinçte bu durum söz konusu ve bilinçaltı bir gün mutlaka bilinç üstüne çıkacak arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Evet, şimdi kelimelerle ne söylerse diye bir sormak istedim. Bu konuyla alakalı hakkında ne düşünüyor? 3 kart 3 kart yapalım mı? Evet, cesaret ve güç. Aslında ben cesaretimi ve gücümü senden alıyorum. Aşık mı? Evet, sana aşığım aslında. Vazgeçmek konusuyla alakalı şu an kendimle bir savaş halindeyim diyor arkadaşlar. Neden? Aslında aşık. Şu an kendini cesaretsiz hissediyor. Bundan dolayı vazgeçtim gibi görünüyor diyor arkadaşlar. Özür dilerim. Şu kedinin canı yanacak burada anneciğim. Tamam. Burada arkadaşlar vazgeçmek konusu bu şekilde aslında. Bakalım siz ne söylüyorsunuz? Kavuşmak istiyorum diyorsunuz ve yine ne olursa olsun romantizm benim hayatımla onunla olmalı ve tutkuluyum diyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar şunu şöyle alacağız. Kişi cesaretini hayata dair ona o kadar çok vermişsiniz ki her hareketin, her adımda sizden çok destek aldığı için şu an kendini biraz cesaretsiz hissediyor diyebiliriz. Ama aşığım diyor. Bakın günün güzel kartı da bu olsun arkadaşlar. Evet, bu bebek durmadı. Güzel bir okumaydı. Özellikle söylüyorum arkadaşlar. Çok net bir açılım, %100 bir açılım. 3 adalet, ilahi adalet kartıyla sizi uğurlayacağım. Ve bir kapanış konuşması yapalım. Bu bebeğimiz de üzülmesin. Ne diyelim arkadaşlar? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.